Seni değersiz pis sülük.
Sana sürekli adaleti öğretmek benim de hoşuma gitmiyor Doktor Black. Artık yenilmekten sıkılmadın mı?
Hem de çok. Seni buraya çekmemin sebebi de buydu.
Sonunda düelloda yenmeye mi karar verdin?
<laughs> Yeneceğimi biliyorum.
Acele etme Burpee. Sıra sana da gelecek. Pekala, burada neler döndüğünü söyleyecek misin yoksa ben mi tahmin edeyim?
Çok daha iyisini yapacağım Will Shane. Bunu sana göstereceğim.
O da bir sülük mü? Black, ona ne yaptın böyle?
<laughs> Onu yeniledim. Daha iyi bir hale geldi. Hem de sonunda seni yenmeye yetecek kadar. O güç! Bunu hayal bile edemezdim.
Ne yaptığın hakkında en ufak bir fikrin yok. Sülükleri düzenlemek mi? Slugterra'yı tamamen yok edebilirsin. Black! Durdur şunu! Buna hemen bir son vermelisin. Black! Black! Oğlumu bul. İlay'ı bul. Ona bu mektubu ver. Git!
Burpee, burada ne işin var? Konu babam, değil mi?
Sevgili İlay, bunu okuyorsan Slugterra'yı korumayı başaramamışım demektir. Benim yolumdan ilerlemek istersen Shane olmanın en riskli yönlerinden biriyle ileride sen de karşı karşıya geleceksin. Shane'ler uzun zamandır Slugterra'ya yolculuk eder. Bu yolu seçeceksen anlaşmamızı unutma.
on beş yaşına kadar bekle.
Sana Slugterra'daki tüm maceralarımı anlattım. Şimdi sen de kendininkini yaşayacaksın. Aşağı inmek bu işin en kolay kısmı. Geri dönmekse senin için biraz daha zor olacak. Gitmeyi tercih edersen önce geri dönüş yoluyla ilgili sırrı çözmen gerekecek. Yer altına ilk seyahatine birlikte çıkacağımızı konuşmuştuk. Ama bu işi kendi başına halletmen gerekiyor. Sana Slugterra ile ilgili çok şey anlattım. Şimdi orayı kendi gözlerinle görüp keşfetmen gerekiyor. Dünyanın merkezine doğru yüzlerce kilometre inip bugüne kadar yüzeyde yaşayan hiç kimsenin görmediği yerler göreceksin. Aracın içinde güvende olacaksın. Sadece sıkıca tutun.
Hazır mısın Burpee? Ha? Bu, bu muhteşem! Aa! Aa! Au! Vay canına, SLUGTERRA. Ayaklarımızın altındaki dünya. İşte sonunda buradayım.
Slugterra'ya indikten sonra birkaç yüz metre ileride Shane sığınağını bulacaksın.
Yeni evimize gitmeye hazır mısın Burpee? Ortalık biraz dağınık.
İçeride barışı sağlamak için ihtiyacın olan her şeyi bulacaksın.
Üstümüzü değiştirme zamanı Burpee.
Garajda seni bekleyen bir meka canavar taşıma aracı bulacaksın. Doğum günün kutlu olsun evlat.
Teşekkür ederim baba. Aslında bundan biraz daha havalı bir şey bekliyordum.
Aa, bu iyiymiş. L K E modeli. Ama ben sana şanslı diyeceğim.
Genellikle etrafta birkaç tane cephane bırakırdım. Ama sen kendi sülüklerini bulmalısın. Bu senin en önemli görevin olacak Eli. Sülükler oradaki her şeyin anahtarı. Cephaneden daha önemli olduklarını göreceksin.
Olamaz.
Hmm.
Ateş etme, ateş etme!
Sen de kimsin?
Kim miyim? Asıl soru, sen de kimsin?
Ama önce ben sordum ve şu anda silah benim elimde.
Aa, benim kadar zeki olduğunu görebiliyorum delikanlı. Pronto, hizmetinizde, iz sürücü, kaşif. Ayrıca daha pek çok yeteneğim var.
Komik. Babam senden hiç bahsetmedi.
Babam mı? Will Shane senin baban mı? Burada olan her şeyi sana mükemmel bir şekilde açıklayabilirim. Oh, pekala. Aslına bakarsan Will Shane'le hiç tanışmadım. Ama tanışsaydım, ooo, hiç şüphe yok ki muhteşem ekibine katılmam için bana yalvarırdı. Tıpkı senin gibi. Bir şeyine iz sürme konusunda yardım etmekten daha güzel ne olabilir ki?
Evet ama babam iz sürücüye ihtiyacım olacağını söylememişti.
Ha, demek ki bir rüya sona erdi. Belki yeniden karşılaşırız. Tabii kuzey mağaralarına giderken yol üstündeki e, Alçakaya mağaralarını ya da e, kavrulmuş bölgeyi geçmeyi başarırsan.
Ha? Aslında bir iz sürücü oldukça işe yarayabilir.
Evet, evet. Aa, bir gece bir karar verdin genç Shane.
Benim adım Eli.
Hmm. Aa, güzel bir isim. Söylemesi kolay. Emin ol hiç hayal kırıklığına uğramayacaksın genç Eli.
Güzel. Çünkü o şeytanla savaşacaksam yapmamız gereken ilk şey sülük yakalamak.
Bir şeyin olarak etkileyici bir sülük cephaneliğine sahip olmalısın. Bana da göstersene. Evet tamam tamam sen güzelsin peki ama diğerleri nerede?
Ondan başkası yok. Ama Burpee muhteşemdir.
Yani sadece bir sülüğün mü var? Ah, savaş sırasında kazanmak için deneyimli sülüklere ihtiyacın olacak ve ben nerede olduklarını iyi biliyorum. Küçük yerel bir turnuva var ve bu yarışma bir şeyin için sorun olmayacaktır. Peki ne bekliyoruz? Kazanmamız gereken sülükler var.
Gitmeden önce yapmam gereken bir şey daha var. Hayatım boyunca bu anı bekledim.
Hayatın boyunca bu anı mı bekledin? Yoksa silahınla bir sülük ateşlemeyi mi?
Evet. Hazır mısın Burpee?
Bir cehennem sülüğü.
<laughs> Oh, vay canına. Aferin sana Burpee. Pekala. Bu şeyi nasıl çalıştırıyorsunuz?
Bir parlak sülük sürüsü. Şunlara bak Murphy.
Dur biraz, sülüğüne isim mi verdin?
Sen vermedin mi?
Kes şunu, seni kokulu yaratık.
Sanırım onun adı da bu.
Biliyor musun, gözlemleme becerim oldukça üst seviyededir. Bana kalırsa buradaki pek çok şey sana alışılmışın dışında gelecek.
Ben e, e, Shane'lerin en gizli sığınağında büyüdüm. Buradan oldukça uzaktadır. Ama yerini sadece Shane'ler bilir.
Ah evet, elbette.
Şeyinlerin birçok sırrı vardır ama hiçbiri geldiğin yer kadar önemli değildir. Oradakiler yeryüzünü bilmez İlahi. Bu iki taraf için de çok tehlikelidir. İki dünya birbirinden ayrı kalmalıdır.
Neler oluyor Pronto?
O tarafa bakma ve yola devam et.
O adamın yardıma ihtiyacı var gibi.
Etrafta huzuru sağlayan bir şeyin olmayınca Slugterra'nın mağaralarını kolayca ele geçirdiler. Bazı zorbalar var diyebiliriz.
Ama artık etrafta bir Shane var.
O olay bizi ilgilendirmiyor. Eminim bilge bir kahramanın her savaşa girmeyeceğini sen de biliyorsundur.
Hepsi bu kadar mı? Sadece işe yaramaz sülükler var.
Gitsen iyi olur.
Heh, bu durum karşısında söylenecek bir şey var. Eğer Vishane değilsen kaçmaya başlasan iyi olur.
O benim babamdı. Başladığı işi bitirmeye geldim.
<laughs> Sen ciddi misin? Herkes Vishane'den çekinirdi. Ama sen bir çocuksun.
Ama elinde büyük bir silah tutan bir çocuğum. Şansını denemek ister misin? Sanırım bu evet demekti. Sağ ol Pronto.
Pronto da kim? Ve rica ederim. Biliyor musun, bu yol onun gibi kötü adamlarla doludur. Daha dikkatli olmalısın.
Bekle, sen de kimsin?
Demek buradasın galiba, beni beklemeden halletmişsin ha?
Bu yoldan uzak dur.
Bir şeyin olmak için o silahtan ve bu çılgından daha fazlasına ihtiyacım var evlat. <laughs>
Şeyin olmamın bir işe yarayacağını sanıyordu. O adam dalga geçtiğimi sandı.
İstediğin şey saygı kazanmaksa bunu sadece savaş meydanında elde edebilirsin. Tıpkı Cesur Pronto gibi. Bu turnuvayı kazanırsan herkes şeyinin adaleti sağlamak ve masumları korumak için döndüğünü öğrenecek.
Peki ya kazanamazsam?
Kaos devam edecek ve sen de sonsuza kadar umutsuz bir adam olacaksın. <laughs> Ama elbette böyle bir şey olmayacak. Senin gibi biri için bu turnuva çocuk oyuncağı.
Shane mi? <laughs> Şuna bir bakın. Çocuk kendini Shane sanıyor. Pekala, önce seçmelere girmen gerekiyor. Bol şans. Buna ihtiyacın olacak.
Seçmeler mi?
Turnuvaya katılmak için küçük bir düello, o kadar. Endişelenecek bir şey yok.
Tamam, harika. Sonunda biriyle düello yapmak harika olacak.
Ne? Ne dedin? Daha önce... Daha önce düello yapmadın mı? Ama sen şeysin.
Bu e, uzun bir hikaye. Ve bunu diğerlerine anlatmak için ortada bir sebep yok, öyle değil mi?
Hayır, elbette yok. Ah, sana hemen bir idman arkadaşı bulmalıyım. Hemen dönerim.
İzin verir misin? Hedefimin önündesin.
Oh, hey, bu sensin. Ee, teşekkür ederim. Ee, şey için.
Kurtardığım için mi? Aramızda sır olarak kalacak.
Haklısın. Sana borçlandım. Ben Eli.
Trixie, o adama Shane olduğunu söyledin. Bu doğru mu?
Evet, kötülerle savaşmadan önce birkaç tane sülük kazanmak için buraya geldim. O kamera ne için?
Yarışmayı filme alıyorum. Bana avantaj sağlayacak ipuçları arıyorum.
Aa, şimdi mi?
Bu adam kim?
Boğa John. Kazanmak istiyorsan yenmen gereken kişilerden biri. Kaba ve şımarık bir adam olması dışında henüz hiçbir zayıf noktasını bulamadım. Aa, senin alıştırma yapman gerekmiyor mu?
Evet, arkadaşım bir idman arkadaşı bulmaya gitti. Tabii sen ilgilenmiyorsan.
Sırlarımı belli etmek için mi? <laughs> Hayır. Filmi alıp seninkini görmeyi yeğlerim. Ayrıca sanırım arkadaşın zaten birini bulmuş.
İlahi şey, Kortze ile tanış. Ha, ne diyorsun?
Bence bu iş oldukça zorlu olacak.
Bana Shane'le düello yapacağımı söylemiştin. Bu sadece bir çocuk.
Sen de mağara cinisin.
Dur da tahmin edeyim. Benimle çalışmak istemiyorsun değil mi?
Şaka mı bu? Hep bir mağara ciniyle tanışmak istemiştim. Daha sadık, daha dürüst ve daha cesur birini bulamazsın. Babam öyle olduğunuzu söylerdi.
Heh, o özelliklerin çok daha fazlası asıl bizim türümüzde var.
Bunu gerçekten Will Shane mi söyledi? Aa, gel bakalım buraya. <laughs>
Ee, düello yapacağımızı sanıyordum.
Hadi seç bakalım.
Zıplayan sülük ha? Harika.
Ne? Harika değil. Zıplayanlar işe yaramaz.
Her sülük bir işe yarar.
Pekala, düello hakkında ne biliyorsun?
Ne mi biliyorum? Önce sülüğümü seçeceğim, sonra fırlatacağım. Saatte yüz kilometre hızla şekil değiştirecek. Rakip yenilene kadar bekleyeceğim. Babam bana bunu yüzlerce defa anlatmıştı.
Evet ama anlatmak düelloya yetmez. Yarışmanın sonunda eğer kazanırsan rakibinin sülüğünü alırsın. Yani yarışma öncesinde yapılacak seçmeler sırasında bir düelloyu kaybedersen...
Murphy'yi kaybedebilirim.
Peki sonunda onu kaybetmeyi göze alıyor musun?
Başka bir seçeneğim yok, öyle değil mi?
Hayır. Düello!
Bu haksızlık, hazır değildim.
Olay bu. Her zaman hazır olmalısın.
Aa, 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 aa.
Sabit durma, yoksa kolay hedef olursun.
Yarışma için yardım ettiğinin farkında mısın?
<laughs> Bu çok hoş. Hala yarışma zannediyor.
Düello!
Aa! Oh! Oh! Oh!
Hiç fena değil dostum.
Aa!
Her seferinde rakibini hedef alma. Yıkıcı hamleleri çevrelerinde yaratmaya çalış.
Aa, yani böyle mi?
Oh, söylemek istediğim şey tam olarak buydu. Ha? Ay.
Evet, işte bu benim tanıdığım Eli Shane. Aa, e, e, bilirsiniz geçenlerde tanıştığım demek istedim.
Zekice bir hamleydi.
Aa, olamaz.
Böylece o kokulu sülükle işim bitmiş oldu. <laughs>
Nasıl oldu da bugüne kadar hiç düello yapmadın?
Babama bir söz vermiştim. on beş yaşıma kadar bu silahı elime almayacaktım.
Dur tahmin edeyim. Doğum günün mü?
Dündü.
Seninle ilgili güzel şeyler hissediyorum Eli. Aslında hiç tecrüben yok ama oldukça güçlü bir kalbin.
Yani sence hazır mıyım?
Kesinlikle.
Belki.
Hayır.
Bu işi başarabilirsin. Aslında biraz acemi olmana rağmen onları yeneceğin için üzülmeye bile başladım. Diğerlerini yeneceğin için üzülmeye başladım demiştim ya hani. O sözümü vakit kaybetmeden geri alıyorum. Çünkü karşılaşacağın ilk rakip şok dalgası olacak.
Bu işten vazgeçmek için geç kalmış sayılmazsın Shane. <laughs>
Moralini bozmaya çalışıyor.
Hadi ama çocuklar, o kadar da sert görünmüyor. Sen ne dersin Burphy?
Sadece şokçu sülükleri kullanıyor. Bütün söyleyebileceğim başka hiçbir yeteneği olmadı.
Evet. Numarası bu.
Aslında benim de bazı numaralarım var.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ah, elbette. Numara biliyorsun değil mi? Bakın bir, bir sorun yok. Eminim bu işi... Tanrım, adam hedefi resmen parçalara ayırdı ama.
Dinle. Şokçu sülükler küçük ama çok güçlüdür. Ama iyi eğitilmedilerse bazen tutukluk yapabilirler.
Ha, bunu söylemen iyi oldu.
Bana senin bir şeyin olduğunu söylediler.
Bu doğru.
Ve sahip olduğun yegane şeyler flamingo ve bir avuç kokulu sülük mü?
Evet.
Deli misin? Yoksa aptal mı? Yoksa her ikisi de mi?
Aa, başka bir seçenek yok mu peki?
Düello başlasın.
Daha değil Burfy. Sonunda fırsatın olacak. Ateş et.
Dostum neden cehennem sülüğünü kullanmıyor? İlay, kokulu sülükle asla kazanamazsın.
Hayır bekle. Sanırım ne yapmak istediğini biliyorum.
<laughs> Artık şoku yeme zamanın geldi.
Sadece biraz daha bekle.
Aslında şokçu sülüğün tutukluk yapmasını bekliyordu.
Tamam Burfy, şimdi.
Geri çağır!
Ha?
Geri çağır, bırakıyorum, sen kazandın.
Ve bu düelloyu Eli Shane kazandı.
Burfy, başardık.
Evet,
<laughs> Sanırım sen gerçek bir Shane'sin. Şokçu, hemen buraya gel ve ona ödemeni yap.
Tamam, ödülünü al.
Vay canına. En iyi sülükler ondaydı İlay. Hey hey, bence seçerken dikkatli ol.
Merak etme Kord, daha iyi bir fikrim var. Hanginiz benimle gelmek istersiniz? Biliyorsunuz ben Shane'im. Bu yarışmadan sonra hayatınız maceralarla dolup taşmaya başlayacak çocuklar.
Ne? Onların fikrini mi alıyorsun? Kimse sülüklere bir şey sormaz.
Ekibe hoş geldin küçük adam. Adının Jules olmasına ne dersin? Bak bu da Burfy.
Çok doğalsın. Ama hala bir yarışmanın içindesin.
Sakın sana iyilik yapacağımızı sanma. Hepimiz kazanmak için buradayız.
Acele etseniz iyi olur. Birinci round bu akşam kavrulan mağaralarda başlayacak. Ve dövüşecekleriniz onlar.
Ee,
Doktor Black, bunu mutlaka görmelisiniz. Hank Bon mağaralarında yapılan atış turnuvasında kaydedildi.
Bu kadar basit bir turnuva neden benim ilgimi çeksin ki?
Çünkü bu çocuk adının Eli Shane olduğunu söylüyor. Sizce bir bağlantı olabilir mi?
Eğer bağlantısı varsa Shane'le başa çıkmanın yolunu bulduk demektir. Hatta geriye kalanların hepsiyle de.